Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor şampiyonu aylar öncesinden kurgulanmış. Ekstra panorama masası, Batuhan'a gelen mektup, konulan kapaklar. Perde arkası aralandı. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da 6 ay daha geride kaldı ve şampiyon ortaya çıktı. Nisa Bölükbaşı'nın şampiyon olmasından hemen sonra ortaya çıkanlar ise şampiyonun aylar önce kurgulandığını gösterdi. Ekstra panorama masası, Batuhan Karacakaya'ya gelen mektup, Survivor All Star'ın YouTube platformundaki konulan kapaklar her şeyi ortaya çıkardı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen ve dünyanın en zor yarışması olarak bilinen Survivor yarışmasının son bölümünde Adem Kılıççı ve Nisa Bölükbaşı şampiyonluk için karşı karşıya kalmıştı. Kupayı kaldıran isim Nisa Bölükbaşı olunca tepkiler de arka arkaya gelmişti. Birçok kişi Nisa Bölükbaşı'nın yata yata kupayı aldığını dile getirmişti. Gündemi sallayan bu durum sonrasında Survivor izleyicisi her şeyi ortaya çıkardı. Meğer Survivor yarışmasından ikinci olarak ayrılan Adem Kılıççı, Acun Ilıcalı'ya tepkisini göstermiş ve sosyal medya hesaplarından Acun Ilıcalı'yı takipten çıkarmıştı. Survivor yarışmasına emekler vermiş olan Nagihan Karadere, parkurları kaldırın, kimse SMS'le şampiyon olunacak yerde sakatlık yaşamasın, diyerek Acun Ilıcalı'ya resti çekmişti. Survivor Seda ise şampiyonun Nisa Bölükbaşı olduğunu duyunca alanı terk etmişti. Survivor yarışmacılarını bile ayağa kaldıran bu durum sonrasında her şeyin kurgu olduğu iddia edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Extra ve Panorama masalarında Adem ve Nisa'nın şampiyon koltuğuna dair birçok yorum yapılmıştı. Bunun yanında Acun Ilıcalı'nın Batuhan Karacakaya'ya mektup göndermesi, demoralize etmeye yorumlanmıştı ama Batuhan Karacakaya, finali garantileyen isim olmuştu. Bununla ilgili bir paylaşım yapan sosyal medya hesabı, Survivor Türkiye'nin YouTube hesabından yapılan bir paylaşımı yeniden paylaşarak, bu oyununun kazananı Batuhan'dı ama kapakta Nisa ve Adem var. Hiçbir şey boşuna değil, yorumlarında bulundu. Tüm bunların yanı sıra Survivor yarışmasından canlı yayın açan Acun Ilıcalı'nın yanında duran yarışmacıların 1, 2 ve 4 işaretlerini yapması kafaları allak bullak etti. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?